Evet arkadaşlar, kontrol yapıları iç içe if yapıları. Şimdi e, az önce if kontrol yapısından bahsetmiştik. If kontrol yapıları arkadaşlar iç içe de kullanılabilir. If yapılarını iç içe de kullanabiliriz. Koşula bağlı olarak bir bloğa dallandığımızda o blok içerisinde tekrar bir kontrol daha yapmak isteyebiliriz. İşte bunu bir örnekle size gösterelim. Evet. Örneğimiz için yine döngüler kısmında, hatta şurada döngüler akşam grubunda new class dedikten sonra şöyle yapalım. İç içe if yapısı diyelim. If yapısı. Evet, örneğimiz bu arkadaşlar. Ana metodumuzu eklemek için buradaki e, radyo, e, daha doğrusu check kutucuğunu dolduruyoruz. Finish dediğimizde şimdi e, klavyeden e, bilgi, bilgi girişi yapacağız. Buna göre e, bilgisayara hesaplamalar yaptıracağız. Varsayalım bir aracın hızını kontrol edeceğiz. Bu araç hızına göre e, trafik cezasının ne kadar olduğunu ekrana yansıtmak istiyoruz. Klavyeden girilen verileri yakalamak için Java Development Kit içindeki Java Util Scanner sınıfını arkadaşlar programımıza ya da sınıfımıza import ediyoruz. Yani bir başka tabirle bunu eklemiş olduk kendi programımıza. Ve bir scanner değişkeni tanımlayalım. Scanner diyoruz. Değişkenimizin adına klavye diyorum. Klavye dedikten sonra eşittir new scanner scanner parantez içinde system in ile klavyeden gelen verileri arkadaşlar klavye değişkenine aktaracağız. Ve ekrana bir mesaj yazdıralım. Mesaj yazdırmak için sysout kısaca yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle bir mesaj yazdırıyorum. Memur Bey, aracın hızını giriniz. Aracın hızını giriniz mesajını yazdırmak istiyorum. Ve biz e, veya polis memuru aracın hızını bilgisayara girdiğinde cezasının ne kadar olduğunu e, bilgisayarın memura söylemesini istiyoruz. Bunun için integer hız, hız diyerek bir hız değişkeni tanımlıyorum ve bu değişkeni tanımladıktan sonra klavyeden girilen klavye değişkenindeki verileri buraya tam sayı olarak aktarmak istiyorum. Ve if diyorum. If ile hız kontrolü yapacağız. Hız doksanın üzerindeyse Şunu yapmasını istiyoruz. Biz bir küme parantezi açtık. Enter'a basarak bu küme parantezini kapattık. Şimdi arkadaşlar buradaki komut satırlarını biraz öne almak istiyorum. Biraz girintili olmasını istiyorum. Ve burada hız değil de yukarıda hız olarak belirlediğimiz için arkadaşlar aynısını yazmak zorundayız. Buradakinin aynısını buraya yazıyoruz. Yazdıktan sonra S S out dedikten sonra e, aracın hızı hız sınırı limitlerinin üzerinde şeklinde bir mesaj yazdıracağım. Aracın hızı hız sınırı limitlerinin limitlerinin üzerinde şeklinde bir uyarı mesajı yazdırıyorum. Ve bu mesaj doğrultusunda bir iç e, if kontrol yapısı kullanacağım. Hız büyükse doksandan veya hız küçükse yüz yirmiden diyerek arkadaşlar bir şart yazıyorum. Tabii hız değil arkadaşlar, hız değil hız yazacağız. Yukarıda bu şekilde tanımlamıştık. Evet. Ve bunu yazdıktan sonra aracın cezasının ne kadar olduğunu memura yazdırmak istiyoruz. S S out dedikten sonra cezası işte iki yüz T L şeklinde yazdırıyorum. Ve yeni bir arkadaşlar şart belirlemek için else if kullanıyorum ve hız büyük eşit yüz yirmi ise diye bir şart daha oluşturdum. Ve bunu yazdırdıktan sonra yine burada hız diyeceğiz arkadaşlar. Ve bunu yazdırdıktan sonra S S out dedikten sonra gerekli mesajımızı yazdıracağız. Cezası bu sefer dört yüz T L şeklinde yazdırdım. Ve en sonunda yukarıdaki if'imizin e, şartlarına uymayan bir durum, durumdaysa, yani hızımız doksan değil ve altında ise, yani değilse demek istiyoruz. Burada else dedikten sonra e, hemen S S out diyorum ve buraya araç hız sınırı limitlerinin altında limitlerinin altında seyrediyor şeklinde bir mesaj yazdırmak istiyorum. Evet, bu durumdayken şimdi örneğimizi çalıştıralım. Çalıştırmak için arkadaşlar run Run dedikten sonra memur bey aracın hızını giriniz diyor. Ben buraya şimdi yüz yazdım. yüz yazdıktan sonra Enter'a bastığımda aracın hızı hız sınırı limitlerinin üzerinde ve cezasının iki yüz T L olduğunu memura bilgisayarımız söylüyor. Bir kez daha çalıştıralım. Diğer şartları da buraya yazdırmak istiyorum. Bu sefer yüz yirmi kilometrenin üzerinde, mesela yüz otuzla gidiyor diyelim aracımız. yüz otuz dedim. Aracın hızı hız limitlerinin üzerinde, cezası dört yüz T L şeklinde yazıyor. Tekrar çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu sefer hız limitlerinin altına bir değer giriyorum. seksen yazdım. Araç hız sınırı limitlerinin altında seyrediyor şeklinde bir mesaj yazdırdım. Bu seksen rakamını tam mesajın karşısına yazdırmak istiyorsak arkadaşlar şunu yapacağız. Burada print ln yerine normal print kullanacağız arkadaşlar. Bunu tekrar çalıştırdığımda bu sefer mez-, e, hız bilgimizi direkt olarak buraya yazabiliriz. Bir kez daha çalıştırıyorum. Çalıştırmak için C T R L F on bir klavye kısa yolunu kullanabilirsiniz. yüz dedim ve bir kez daha çalıştırıyorum. Bu sefer yüz elli dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, gerekli bilgileri bilgisayarımız bize hesaplayıp karşımıza yazdırıyor. Burada iç içe arkadaşlar if koşul yapısını kullandık. If'in içinde eğer kilometre doksan üzerinde ise, e, diğer if'lerle cezasının ne kadar olduğunu ekrana yazdırmış olduk. Eğer doksanın kilometrenin altındaysa ise artık bu küme parantezi içindeki komutlar arkadaşlar işleme alınmayacak. Bir sonraki kısım değilse kısmındaki komut satırımız de ekrana yazdırılacaktır. Burada araç hız sınırı limitlerinin altında seyrediyor şeklinde bir mesaj yazdırılıyor. Evet, iç içe, e, koşul yapılarından if ile ilgili örneğimiz bu şekildeydi.